Üniversite sınav sorularıyla devam ediyoruz. İnsan kan dolaşımı ve lenf dolaşımı üniversite sınav sorularıyla. İnsanda karaciğerde bazı besin maddelerinin depolanması ve kanın zehirli maddelerinden arındırılması, homeostasinin sağlanması gibi görevleri vardır. Aşağıdaki şemada karaciğere kan getiren ve karaciğerden kan götüren damarlar numaralanarak gösterilmiştir diyor. Karaciğere kan getiren damarlar, şimdi cevap D. Karaciğere kan getiren damarlar ve karaciğerden kan götüren damarlar. Karaciğere kan getiren damarlar ve götüren damarlar karaciğerin üstünde ve altında görüyoruz bakın. Kanı getiren damarlar 1, 2, şimdi 2 karaciğere kan getiriyor. 3 getiriyor. 4 getiriyor. 1 karaciğerden kanı götürüyor. Şunun açıklaması bu şekilde. 1 numaralı damar kirli kanı karaciğerden alan karaciğer üstü toplar damarıdır. Zaten karaciğerin üstünde bakın. Karaciğer üstü toplar damar. Yani bu nedir? Karaciğerden kirli kanı götüren üst ana toplar damar. 2 numaralı damar ince bağırsakta, 3 numaralı damar ise mideden. Evet, 3 mideden, 2 ise ince bağırsaktan. Kirli kanı karaciğere götüren kapı toplar damarıdır. 2 numaralı damar ince bağırsaktan, 3 numaralı damar ise mideden kirli kanı karaciğere götüren kapı toplar damarıdır. 4 numaralı damar aorttan ayrılan karaciğere temiz kan getiren karaciğer atar damarıdır. 4 numaralı damar, evet şuradaki aorttan ayrılan vücuda karaciğere temiz kan getiren damar. Şimdi çünkü karaciğerin görevi vücuttaki bütün zararlı atıkların ne diyor bak, karaciğer bazı besin maddelerinin depolanması. Şimdi ince bağırsaktan emilen besinler 2 ile gidiliyor. Aynı zamanda mideden 3 ile, mideden de yine zararlı olan sindirim sonucu atıkların bazıları da olabilir. Mideden karaciğere neyle getiriliyor?
2 ince bağırsaktan, 3 de mideden kirli kanı karaciğere götüren kapı toplar damarıdır. Kapı toplar damarı. Yani oksijen, kirli kan burada kasıt oksijen bakımından fakir kan, kirli kan sayılmış oluyor. İçinde üre vesaire diğer emilen şeyler de var yani. Oksijen bakımından 2, 3, 4 yani mide, ince bağırsak, kapı toplar damarı ve karaciğerden kan getiren damar deni götüren damar üst ana toplar damar. O 1. 2, 3, 4 de 2, 3 ve 4 de kapı toplar damarı ile akciğer aorttan ayrılan karaciğere temiz kan getiren karaciğer atar damarı da karaciğere temiz kan getirir. Evet, diğer sorumuz 2011 yılında sorulmuş. İnsanda işaretlenmiş al yuvar, al yuvar. Akciğer atar damarı içerisinde veriliyor. Bu işaretli al yuvara bir süre sonra alt ana toplar damarlarda rastlanıyor. İşaretli al yuvara alt ana toplar damarda rastlanıyor. Alt ana toplar damar. Toplar damarlar kirli kan taşıyor. Alt ana toplar damarda vücudun alt tarafından getiren kirli kanı taşıyor. Bu al yuvar kalpten bir kez geçtiğine göre, aşağıdaki yapılardan hangisinde geçmemiştir diyor. Hangisinde geçmemiştir? Şimdi sırasıyla geçtiği yapılar: akciğer atar damarı, akciğer toplar damarı, akciğer atar damarıyla gidiyor. Akciğer toplar damarı temizlenmiş olarak geri dönüyor kalbe. Oradan sol kulakçığına, oradan sol karıncığına geliyor. Sol karıncıktan da aortta bütün vücuda yayılıyor. Sağ karıncıktan geçmesi için alt ana toplar damarlardan veya üst ana toplar damarlardan geçmesi gerekir. Evet. Oysa soruda en son alt ana toplar damarda rastlandığı ifade ediliyor. En son rastlandığı ifade ediyor. En son alt ana toplar damarda rastlandığı ifade edildiği için tabii ki D şıkkı olamaz. Yani sağ karıncı olamaz. Çünkü bize ne diyordu? Al yuvar diyordu. Akciğer atar damarı içerisinde veriliyor diyordu. Akciğer atar damarı kalbi nedir? Bütün atar damarlar temiz kan taşır. Akciğer atar damarı kirli kanı akciğere götürür.
Evet, şimdi son sorumuz. İnsanda büyük kan dolaşımında kanın sol kulakçıktan aorta pompalanması, 2. Karaciğere besin taşınması, 3. Akciğere besin taşınması, 4. Kılcallardan dokulara oksijen geçişi. Olaylardan hangileri gerçekleşir? İnsanda büyük kan dolaşımında diyor. Büyük kan dolaşımı, bütün vücudu dolaşan kan dolaşımında hangileri gerçekleşir diyor. Bunun cevabı D. Büyük kan dolaşımında 2 ve 4 gerçekleşiyor. Şu şekilde büyük kan dolaşımında akciğerler hariç vücudun, çünkü küçük kan dolaşımı akciğerle kalp arasında ya. Büyük kan dolaşımında akciğerler hariç vücudun diğer organları ile kalp arasındaki dolaşımdır. Amaç akciğerler hariç diğer organlara oksijen ve besin taşımaktır. Bulunan karbondioksit atıkları bu organlardan uzaklaştırmaktır. Temiz kanın sol karıncığından kulakçık değil, aorta pompalanması ile başlar. Kalbin sol karıncık temiz kan taşıyor ya. Kulakçık değil, bakın dikkat edin buraya. Kulakçıktan karıncığa geçer kan. Kulakçık yok yani burada. Aorta pompalayan kan nedir? Karıncıklar aorta pompalar. O yüzden cevap D. 2 ve 4. Karaciğere besin taşınması insanın büyük kan dolaşımında hangileri gerçekleşir? Karaciğere besin taşınması ve 4 kılcallardan dokulara oksijen geçişidir. Sol kulakçıktan aorta pompalanma demiş. Kulakçık değil, karıncıktan pompalandığı için bir yanlış. Eğer kulakçık karıncık deseydi bir de alacaktık. Burada kulakçık karıncık hangisinden öğrenci bilemiyor diye onu o şekilde soru sormuşlar.